Merhaba Atlas Ali. Nasılsın?
Araba.
Arabalarla mı oynamak istiyorsun? Arabaların nerede?
Burada.
Hadi arabalarını göster bize.
Araba.
Hangisi mavi araba? O pembe araba. Kırmızı araba nerede? Evet, kırmızı araba. Mavi araba hangisi? Evet, o da mavi araba. Arabaları yarıştırmak ister misin? Hadi arabalarını yarıştır. Peki bu kim? Atlas bu kim? Bu kim Atlas?
Kuzu.
Kuzunun adı ne? Me.
Mü. Mü.
Hadi arabalarını yarıştır da izleyelim seni.
Şu araba.
Kuzu da mı seninle birlikte oynuyor? Mavi arabayı kuzuya verdin. Öyle mi?
Yok.
Vermedin mi?
Şuna.
O kırmızı araba. Kırmızı arabayı mı kuzuya verdin?
Benim.
Kuzunun adı neydi? Bir daha söyle. Cafercan mı?
Lefaden.
Başka ne oyuncakların var? Göstermek ister misin?
Hı hı.
Tamam, göster. Burada da mı arabaların var? Al bir tane de onu, onu götür.
Dedim.
Aa, topum var. Kırmızı bir tane daha arabam var. Bir tane siyah arabam var. Bir tane arabalı kitabım var. Başka? Bir tane evin var. Bir tane kamyonun var. Bir tane sarı arabam var. Bir tane de mor arabam var. Arabaları aldıysak bir saniye Atlas. Çekmeceyi geri bırakalım mı? Hadi çekmeceyi al. Çekmeceyi yerine koyalım. Arabanı koymak zorunda değilsin. Çekmeceye koyabilirsin sadece. Oo, ortalığı mı topluyorsun? Evde lazım olmayacak galiba sana. Kırmızı arabayı da geri koydun. Mavi arabayı da mı koyacaksın? Mavi arabayı çok seversin sen. Siyah arabayı koydun. Hadi çekmeceyi yerine koy. Oo, topu da koydun. Al çekmeceyi Atlas. Aferin oğluma. Çekmeceyi yerine koy bakayım oğlum. Yardım ister misin? Oo, şahane. Çok güzel koydun. Aferin sana. Hadi git arabalarla oynamaya devam et.
Tamam.
Birlikte yarışma yapalım mı?
Yapmışlar.
Hadi gel yarışma yapalım. Ben mavi arabayı aldım kendime.
Gel bu tarafa geçelim. Gel bu tarafa geçelim. Bu taraftan oynayalım. Ben kendime mavi arabayı aldım. Mavi arabayı bir, iki, üç yapıyorum. Bırakıyorum. Aa, ne kadar da hızlı gitti değil mi Atlas Ali? Aldım. Bunun adı Kuzu Cafer. Bu da bizim ailemizin bir üyesi. Kuzu Cafer'in arabası kırmızı. Al Kuzu Cafer arabanı. Pembe arabada düştü. Pembe arabada Atlas'ın arabası. Burada duracak. Mavi arabada benim arabam mı Atlas? Mavi arabayı da ben alayım. Yarışalım mı? Hadi yarış bakayım. Çektim, çektim, çektim. Sen de çek. Bırakalım. Ben bıraktım. Oo, benimki ne kadar hızlı gitti.
Ay. Ah. Bak. Çünkü.
Kim kazandı Atlas Ali? Kim kazandı? Oo, ne kadar da güzel zıplıyorsun. Bir daha yarışmak ister misin? Atlas Ali, bir daha yarışmak ister misin? Buraya bak. O zaman bay bay yap. Bay bay.
Bye bye.
Görüşürüz.
Görüşürüz.